Şimdi evet, doktorla e, hasta ilişkisini bu şekilde e, bu ayet üzerinden, bu sözlerle e, tamamlamış olduk. E, bu hanımefendinin yine kendi e, hastanede yattığı dönemde anlattığı bazı şeyleri e, de onun anlattığı üzerinden e, anlatmak istiyorum. Yani farkında e, e, olalım. Yani farkındalık adına anlatmak istiyorum. E, şimdi bu hanımefendinin anlattığı şey e, şuydu. O da kendisinin e, orada çalışanların e, onlara inen, yani aslında bu ayet oradaki çalışanlara da inmişti. Hanımefendi onları gördüğü zaman. Yani şimdi dedim ya, hani bu olay e, daha evvelinden Allahu Teala'nın planladığı bir olaydı diye. Çünkü hanımefendi hastanede yattığında e, o dönemde o Allah o programı programlamıştı. Bu ayeti oradaki pers çalışan personel üzerine, personeli kendisine ve o hastanenin dışında başka bir e, doktora e, sevk edilişinin de o, yani o doktorun da yapacağı şeylerin açığa çıkması açısından hepsi bir programdı yani. Şimdi hanımefendinin orada göremediği şey de şu, e, onun yattığı hastanede bir, birkaç yani e, daha çok yaşlıların yattığı, e, yani hastane demeyeyim de e, şöyle e, kur gibi bir yer diyelim. Orada gördüğü yaşlılara davranışlarını, yani onlara bir çocuk gibi davrandıklarını, hani incitmediklerini, aynı şekilde o kişiler artık daha o E, yaşlı e, e, şeyiyle, ne derler, davranışlarıyla e, bu hanımefendiye de aynı şekilde davranışları, davranmaları hanımefendinin nefsine biraz e, ağır geldiğini anladım. Çünkü o genç birisi. E, yani o yaşlılara davrandıkları gibi davranmalarından yani çok e, hoşnut olmamış nefsi. E, doğal olarak bu hepimizde var. Hani e, şimdi oradaki şahitlik olayı da şimdi kendisi yine oradaki personelin oradaki yaşlılara nasıl davrandıklarına, e, onları nasıl incitmeden, kırmadan, yani onların tekrar tekrar bazı şeyleri söylemelerine tahammül etmeleri, bütün gün onlarla e, ömürlerin, yani bütün gün demeyeyim de çalıştıkları müddetçe, belki bazıları emekli olana kadar neredeyse bir ömür geçirecek kadar o insanlarla beraber olup o insanlara ne kadar e, şefkatle, merhametle, sabırla, tahammülle davrandıklarına şahit olduğunun farkında değil. E, aslında onun farkında olmuş olsa, hakikatleri görmüş olsa kendisini onların davranışı rahatsız etmez. Çünkü şunu düşünür. Yani onlara gösterdikleri merhameti, şefkati e, ve çocukluklarına dönmüş o insanlar artık. Yani yetişkin olmalarına rağmen yine bir ayette Allahu Teala diyor ya, hani yaşlılardan bahsediyor. Şimdi ayetin numarasını ve şeyini hatırlayamadım, suresini. Orada işte yine çocukluklarına döndürürüz diyor ya. İşte orada aslında o ayet de açıkta. O yaşlıları, o hastaları çocukluklarına döndürmüş Allahu Teala. Açık ve net bir ayet olarak o çocuklara da kendi çocukları değil, başkalarının çocukları onlarla imtihan oluyorlar. E, işte orada bir doktor olarak, hemşire olarak, bakıcı olarak, her neyse kim ilgileniyorsa, her ne ihtiyaçları varsa o ihtiyaç e, grubundaki meslekte olan insanlar, onlarla ilgilenmek e, adına orada bulunan bütün herkes onlarla imtihan oluyorlar ve o çocuklara evlatlık yapıyorlar diyelim. Yani o ayeti de Allah orada apaçık gösteriyor. Onlar çocuklarına dönmüşler. Birçoğunun çoluğu çocuğu yok. Ama bir başkaları meslek adı altında onlara evlatlık yapıyorlar. Bakarak, yedirerek, giydirerek, yıkayarak, temizleyerek, onların sürekli konuşmalarını böyle tahammülle, sabırla dinleyerek o ayet de orada açığa çıkıyor. Bu hanımefendi işte o ayeti de orada görüyor ama okuyamıyor. Ee, kendisini öfkelendiren şey de aslında, yani o şeye dönersek, ee, kendisinin yaşlılığı aslında bilinç altında kabullenmemesi. Genç ama o yaşlıları görünce hani ben de bir gün böyle yaşlanırım, bana da böyle bir davranırlar e, psikolojisi altı adı şeyinde yani hmm, e, nasıl desem o psikolojiyle aslında e, e, nefsi kabullenmiyor. Oysa ki biz istesek de istemesek de günler gelip geçiyor, haftalar geçiyor, aylar, bir bakıyorsun bir yıl geçmiş. İlla ki yaşlanacağız, Allah ne kadar ömür vermişse yaşlılığı görebileceksek. O yüzden e, oradaki e, şeyleri gör, işte şahit oluyor. Yani oradaki yaşlılara da şahit oluyor. O personele de şahit oluyor. Ahirette yine Allah'ın huzurunda o insanların oradaki o çocukluğuna dönmüş yaşlılara davranışlar, söylenişler, da, tavırlar, davranışlara da yine bu hanımefendi hepsine tek tek şahitlik yapacak. Çünkü onların organları da Allah'ın huzurunda Allah'a şahitlik edecekler. Yani bu yaşlıya böyle merhamet ettiler, o yaşlıya hani dil dili söyleyecek, şu güzel sözleri söyledi. İşte e, eli diyecek ben yıkadım, temizledim, e, yedirdim, ilaçlarını verdim. Ayakları diyecek ben o her çağrışında, her zile bastığında gittim. E, yani işte e, E, ona bakan onlara yaz doktorlar, işte bakan doktorlar ben bu ilacı yaz, el diyecek ben bu ilacı yazdım. İşte bu ağrı kesiciyi yazdım, bu uyku hapını yazdım. Ne bileyim işte neyse yani o gerçekten yani hiç o hastanın hayrına olan ne gerekiyorsa, ihtiyacı olan neyse o doktor yazmışsa, yapmışsa onun gözü, kulağı, dili, eli, ayağı, her şeyi şahitlik yapacak. Şimdi oradaki doktoruna işte bu hanımefendiye e, görevini yapmayan doktorun organları e, insan yani onları nereye götüreceğinin e, şahitliğini yapacak. Ve bu hanımefendi de onların hepsine şahit olmuş. Bir kul olarak, bir insan olarak amel defterinde hepsi yazılmış, gördükleri, duydukları, işittikleri ve bu da onlara şahitlik yapacak. Çünkü Allah insanların günahlarını affettiği zaman şahit de ister. Yani sana öyle davrandı mı, sana böyle yaptı mı? Hani sen de gördün mü, sen de işittin mi? Sen orada ne düşündün, nasıl müdahil oldun ya da neler e, e, aklından geçti gibi e, hepimiz işte bu tür yerlerde e, gördüğümüz olaylarda, başımıza gelen şeylerde hep şahitiz birbirimize. Hani derler ya, bu aleme e, kalmak için değil, şahit olmak için geldik. Yani sahip olmak için değil, şahit olmak için geldik. Her şeye şahitiz. Her gördüğümüze şahitiz. Yani bu evimizde, ailemizde, aile içindeki insanların söylediği davranışı, düşüncesine, yaptıklarına, yaptıklarımıza hepimiz birbirimize şahitiz. Şahit olmaya geldik. O yüzden de bunları farkında olmadığımız zaman e, rüyada yaşamış oluyoruz. Bunların çünkü farkında değiliz. Ne söyle farkında olmadığımız zaman hakikati söyleyemiyoruz, söylemiyoruz. Hakikati düşünemiyoruz. Ee, işte görmezden geliyoruz veya onu birisini korumak için e, veya ne bileyim onu başkalarına karşı savunmak için hak hukuk dinlemeden konuşuyoruz, davranıyoruz ve o konuşmalarımız, o davranışlarımız da bize Şahi, yani o görenlere, duyanlara haksızlık ettiğimize, adaletsiz davrandığımıza e, dahil e, şahitler çoğaltıyoruz. O yüzden e, işte bu sözler çok derin sözler. Tekrar okuyorum. Hayat bir rüyadır, insanlar uykudadır ve ölünce uyanacaklardır. Şimdi bu anlattıklarımın üzerine bu sözleri daha iyi anlamış ve derinliğini kavramış olduk. Ve, ve, ve ben şimdi tekrar bu ayeti okuyarak e, burada bitirmek istiyorum anlatmak istediklerimi. E, Nur suresi yirmi dördüncü ayet. O gün yaptıklarından dolayı dilleri, elleri ve ayakları kendileri aleyhinde tanıklık edecekler diyor Allahu Teala bize bu haberi, bu bilgiyi bu ayetle veriyor. Şimdi inşallah bundan sonraki söylediklerimize, gördüklerimize, duyduklarımıza ve başımıza gelen olaylara okuma gözüyle bakarız. Okuma gözü kulağıyla dinleriz. Okumuş, anlamış, öğrenmiş e, davranışlarla yaklaşım gösteririz. İşte o zaman e, işte uyanmış oluruz. Yani rüyadan uyanmış, hakikatleri gören, hakikati söyleyen, hakikati gören, hakikati duyan organlara sahip olmuş oluruz diyorum ve e, bunu dinleyen herkese de herkesi de Allah'a emanet ediyorum.